Hayatın hangi alanında olursa olsun gelişim kaçınılmazdır. Dünya Bankası'na göre günümüzde yetişkin nüfusun %40'ının ve 2 milyar insandan daha fazlasının şu anda dünya bankacılık sisteminin dışında olması onları açlık ve umutsuzluğa itmekte. Bununla birlikte zor zamanlar aynı zamanda üretken olmamız ve yeni ve daha iyi çözümler aramamız için en mükemmel zamanlardır. Günümüz bankacılık sistemi 60 yıl önce geliştirilmiş ancak yeni doğan inovatif fikirler ve tüm dünyayı dönüştürebilecek gücü barındıran finansal bir gelişimin yollarını açmıştır. Günümüzde kullanılan düz döviz fikri, bir çekin veya doların altın olarak bir karşılığının olması fikrinden üretilmiştir. John Connolly'e doların altın veya başka rezerv değerlerine dönüştürülebilmesini geçici olarak durdurmasını emrettim.
I directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets.
İşte bu 70'li yıllarda doların altına çevrilmesinin tamamen iptal edildiği zamanda değişti. Zaman içerisinde hiçbir düz döviz hiçbir zaman kendi değerini koruyamadı. Bunun sebebi ise çok basit. Merkez Bankası ne zaman para basacak olsa cebimizdeki para değerini kaybeder ki buna enflasyon diyoruz. Yıllarca süren enflasyondan sonra fazlasıyla borçlanmış piyasalar ve sorumsuzca düzenlenmemiş finansal yönetimler korkunç sonuçlar doğurmuş ve sonunda 2008 yılında krize neden olmuştur. Öyle bir kriz ki bu kriz aynı zamanda büyük bir finansal evrimin başlangıcı olmayı başarmıştır. Kripto döviz doğmuş oldu. Kripto döviz enflasyondan bağımsız, altın prensiplerinin geçerli olduğu, arz ve talebin değeri belirlediği yeni bir döviz oluşturma fikriydi. Bizlere teknolojik gelişimlerin avantajlarına dayalı daha hızlı, ucuz ve güvenli işlemler sunan bir fikir. O zamandan bu yana pek çok şey oldu ve yaklaşık bir 10 yıl sonra kripto döviz tüm dünyayı etkilemeye başladı.
Do you think this is a currency that's really going to work eventually?
Bir döviz olduğunu düşünüyorsun. Adım adım sonuç verecek olan bir döviz mi?
I think it is working, and there will be other currencies like it that may be even better.
Evet, bence çalışıyor ve belki de buna benzer dövizler çok daha iyi bile olabilecek. Hukuki olarak Amerika'da bir mal olarak görülürken Avrupa Birliği'nde bir varlık olarak sınıflandırılıyor. Günümüzde tüm büyük bankalar bu tipteki dövizlerin para sistemimize etki edeceğini kavradılar ve tüm dünyadaki bankalar kripto dövizi ve altında yatan teknolojiyi uygulama ve geliştirmekle meşguller. Bankacılık sistemindeki blockchain yani bloklu zincir.
Kripto döviz birçok insan için çok yeni, ancak bu inovasyon paranın dijital düzlemdeki yeni bir şekli olarak kabul görmeye başladı. Bununla birlikte altında yatan bloklu zincir teknolojisi sadece para sistemimizi değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda toplum içerisindeki tüm hareketlerimize bile etki edecek. İnsanların birçoğu bundan 30 yıl önce internetin olabileceğine inanmıyordu. Bugün dünya nüfusunun %40'ı internete bağlanmış durumda. 1995'te bu %1'den bile daha azdı. İnterneti bu kadar başarılı yapan şey, internetin herkese açık olması ve aynı anda dünyanın her yerinden her yerine bilginin aktarılabiliyor olmasıydı. Buna karşı bloklu zincir, değerlerin interneti olarak bizlere sadece bilgiyi değil, aynı anda değeri de gözümüzü açıp kapatıncaya kadar tüm dünyaya gönderebilmemizi sağlar. İnternet bir iletişim protokolü iken blockchain yani bloklu zincir, değer alışverişinin protokolüdür. Blockchain teknolojisi kripto dövizin temelini oluşturur ve şu anda toplumun her bir alanında uygulanmaktadır. Örnek olarak borsa, satış kayıtları, sözleşme süreçleri ve özellikle finans sektöründeki ödeme ve işlemler alanındaki kullanım sayılabilir. An itibarıyla keşfetmek üzere olduğunuz ikinci jenerasyon internet ve blockchain, kripto döviz yani ödeme sistemlerinin geleceği günümüz ekonomisinde bir devrim gerçekleştirmek üzere. Bitcoin 2009'dan 2013'e kadar olağanüstü bir değer artışı gösterdi. Tek bir Bitcoin'in fiyatı sadece 1 sentten 1100 dolara kadar yükseldi. Dünya çapında pek çok insan buradan büyük bir servet elde etti. Aynı dönemde pek çok insan bu fırsatı kaçırdı çünkü bununla alakalı bilgiden mahrum kaldıkları gibi kripto dövizle alakalı şüpheli yaklaşımın da algılamalara negatif bir etkisi oldu. Bu işin öncüleri bununla alakalı gelecekte çok daha büyük gelişim potansiyellerinin olduğunu gösterdikleri gibi yeni tarz kripto dövizlerin de çok daha güvenli olmasına ve sevimli bir kripto dövizin gelişmesine zemin oluşturdular. OneCoin. OneCoin kurucusu Dr. Ruja Ignatova, ekonomi master'ı ve hukuk doktorasıyla çok sağlam bir finans bilgi altyapısına sahiptir. Ruja Hanım bundan önce McKinsey danışmanlık şirketi ortaklarından biriydi ve Allianz, Sberbank, Unicredit ve buna benzer büyük çaplı finans kurumlarına hizmet verdi. Dr. Ruja diğer kripto dövizlerine de danışmanlık yaptı ve bu alandaki en bilgili kişilerden biri, bir uzman oldu. İnovatif, daha güvenli ve erişilir bir kripto dövizindeki muazzam potansiyeli görerek geleceğe yönelik global büyümeye dayalı sağlam bir stratejiyle herkesin kullanabileceği OneCoin kripto dövizini geliştirmeye başladı.
Kripto dövizle alakalı eğitim içeriklerinin global düzlemde dağıtılması ve OneCoin'a giriş, Eylül 2014'te sadece kişisel davet prensibine dayalı bir üyelik sistemiyle başladı ve mükemmel bir liderlik sayesinde dünya çapında 195 ülkede yaşayan milyonlarca insana ulaştırıldı. The OneLife Network 11 Haziran 2016 tarihinden itibaren eğitim paketleri dağıtan ve kripto döviz ve finans alanında eğitim veren resmi bir şirkettir. Üyeler tanıtım amaçlı tokenlara OneCoin üretiminde kullanılmak üzere ulaşabilir. İlk operatif sene içerisinde ciro 1 milyar eurodan fazlaydı ve sadece 3 ay sonra 2 milyar euro sınırına ulaştı. Yaklaşık 10 sene sonra piyasada pek çok kripto dövizleri mevcut ve aralarında sadece birkaç ortak payda var. Her şeyden önce onlardan hiçbiri merkezi değil ve bu piyasanın dağınık olmasına ve açık bir şekilde her yerde kabul edilmemesine sebep oluyor. Ürettikleri sistemlerin hedef kitleleri yüksek teknoloji ve yazılım zekası spekülatörleri veya profesyonel tüccarlar. Sağlam olmayan dış etkenlere güvenerek piyasanın dahi destabilize olmasına sebep olabiliyorlar. Daha çok halka açık ticarete konsantre olmaları, spekülatif olmalarına ve dolayısıyla kapıları toplumun büyük bir kısmına kapatmalarına sebep oluyor. Anonim işlemler yapmanıza izin vermek suretiyle bu işlemleri takip edilemez duruma getirdikleri için illegal kullanımlara davet çıkarmış oluyorlar. Günümüz ekonomi sistemine entegre edilmeleri çok zor. Pekala, OneCoin'ı farklı yapan şey nedir? OneCoin öncelikle merkezi ama devlet yönetiminde olmamak üzere dizayn edildi ki bu OneCoin'ın günümüzdeki para sistemine entegre edilmesini ve büyümenin de kontrol edilebilmesine imkan sağlıyor. Sağlam bir marka ve dalgalanması yüksek olmayan dengeli global bir piyasa iş stratejisine dayalı olarak kurulmuştur. Takip edilebilirlik ve KYC olarak bilinen müşteri tanı politikası öncelikle hizmet aracına odaklanmış kripto dövizi yepyeni bir şeffaflık düzeyine taşıyor. OneCoin sürekli olarak varlık sahiplerinin ticaret yapması ve piyasayı büyüten jetonları kullanarak piyasayı büyütmeleri için yeni fonksiyonlar ve açık platformlar geliştirerek dünya çapında kripto dövize olan ihtiyacın büyümesini sağlar. Kullanıcı kolaylığı ve herkese açık olması özelliği sayesinde pahalı bir donanıma ihtiyaç yoktur ve herkes için çok kolaydır. Tüm üyelerin finansal eğitimi, desteklenmesi ve üzerinde iyi düşünülmüş kararlar verebilmeleri amacıyla eğitimler hazırlanmıştır.
Tüm bunların üzerine OneCoin an itibarıyla KYC prosedürünün günümüz blockchain'ine eşsiz entegrasyonu sayesinde çok yüksek bir güvenlik ve şeffaflık seviyesini oluşturmuş oluyor. Bu öyle güçlü bir prosedür ki OneCoin'ın global ekonomiye entegre edilmiş ilk kripto dövizi olmasına giden yolu çok büyük bir kesinlikle açmış oluyor. En azından hedef bu. OneCoin gelişen ülkelerin teknolojiyle birlikte sıçramasına ve kripto döviz ve kripto dövizli bankacılığa derhal erişim ve gelişmiş ülkelerin fırsatlarına kavuşmalarını sağlar. Kripto dövizlerin çoğu halka açık ticaret üzerinden spekülasyon tabanlı olmalarına karşın OneCoin hizmet aracı olmaya odaklı olmuştur. Aslına bakılırsa kripto döviz arz ve talebe dayalı olduğundan jetonun değeri de hizmet aracının ulaştığı mecraların büyüklüğü nispetinde olur. 2014 yılındaki ilk tahminlere göre tek bir OneCoin'un bir sene sonra ulaşacağı seviye 5 dolardı. Ancak bir tek OneCoin ilk tahminleri geride bırakarak bu değere sadece 10 ay sonrasında ulaşarak 5.65 euroya vardı. OneCoin çok daha fazla bir değer büyümesi bekliyor ve önümüzdeki birkaç sene içerisinde sürekli gelişen bir madenci ağı ve pek çok şirketin milyonlarca OneCoin sahiplerine ulaşmak ve servis ve ürünlerini sunmak istemeleriyle hizmet aracının ulaştığı alanların da bu sayede çok daha fazla büyümesini sağlayacak. Bu elbette bir söz veya garanti değil ancak OneCoin'un tarihi açısından şimdiye kadar geçen serüveni geleceği bundan çok daha heyecanlı ve modern toplumun tamamına ve gelecek nesillere fayda sağlayacak bir duruma getiriyor. Peki nasıl başlanabilir? The One Life Network'e katılarak sizi eğitimli bir madenciye dönüştürecek birinci sınıf bir eğitim alabilirsiniz. Eğitim paketleri 140 Euro'dan başlayıp 27.530 dolara kadar varan ve finans, ticaret ve kripto döviz eğitim modüllerini içeren 7 değişik seviyede sunuluyor. Her eğitim seviyesinde sabit miktarda tanıtım amaçlı jetonlar alırsınız. Satın aldığınız pakete göre bir veya daha fazla splitler satın almaya hak kazanırsınız. Split, elinizdeki jetonları ikiye katlamanıza ve dolayısıyla daha fazla jeton üretmenize yarar. Jetonlarınız split yoluyla bölündüğünde bu jetonlarınızı maden havzalarına aktarabilir ve birkaç tıklamayla OneCoin'larınızın işlemesini sağlayabilirsiniz. The One Life Network aynı zamanda değişik eğitim paketlerinin farklı kombinasyonlarını da sunuyor. Bu kombinasyonlar size otomatik madencilik yapmayı ve bu sayede maden havzalarına split'i beklemeden katılabilmenizi sağlar. Otomatik madenciliğin yanında bu stratejik kombinasyonlar yine size fazladan splitler, jetonlar ve dolayısıyla daha fazla OneCoin'lar kazandırır.
Bütün bu eğitim paketlerinin yanında OneLife, üyelerinin online piyasasına kolaylıkla ulaşabileceği ilk fiziki ürününü de piyasaya çıkardı. The One Tablet. Her gün kullanılabilen ve kullanıcısını öğrenme, ticaret yapma ve OneLife ağının içindeki üyelerle iş iletişim aktivitelerini sunan taşınabilir, akıllı bir cihaz. The One Tablet çok güzel bir dizayn ve akıllı özelliklere sahip. Şirket kendini olağanüstü büyümesiyle birlikte üyelerine daha fazla şeyler sunmanın yanında topluma daha fazla şeyler kazandırmaya da adamıştır. The One World Foundation an itibarıyla dünyanın değişik yerlerinde bulunan One Life Network şirket ve üyelerinin sürekli olarak yaptıkları bağışlarla çocuklara verilen eğitim aracılığıyla güçlerinin tamamına ulaşmaları ve uzun vadeli destek almalarını sağlıyor. Kripto döviz ve bu yeni finans piyasası gerçekten de Dünya Bankası'nın beyanlarına göre bankacılık sistemine erişimi olmayan 2 milyar insana bankacılığı ulaştıracak bir potansiyeli barındırıyor. Şu anda en hızlı büyüyen piyasalardan biri ve bankasızların finans sistemine telefon kullanarak dahi basitçe dahil olmalarına olanak sağlıyor. Ortalaması %7.7 olan ve %29'lara kadar çıkıp günlerce sürebilen havale ücretleri ve çapraz sınır ödemelerini talep eden aradaki adamı aradan çıkarabilir. İnsanlara olağanüstü hızlı büyüyen bir piyasada varlıkları güven altına almaya ve sermayeyi büyütmeye yardımcı olur. OneCoin'un değerini arttıran şey nedir? Büyük halk kitleleri piyasasının ihtiyaçlarına karşılık verebilmek için OneCoin 120 milyar jeton üretip hızlı işlemlere izin verecek verimli bir blockchain geliştirecek. Sürekli büyüyen bir ağ, milyonlarca OneCoin sahiplerine ulaşmak isteyen tüccar sayısının da artmasıyla kuvvetli bir markayı da oluşturacak. Sürekli olarak büyüyen hizmet aracı alanları. Bu faktörler jetonun değerlerini oluşturur ve OneCoin halka arz edildiğinde piyasa çoktan hazır olmuş olur. Dünyanın her tarafına dağılır ve değerinin o andan itibaren büyümeye devam etmesi çok büyük bir ihtimalle bir gerçeğe dönüşür. OneCoin, One Life Network üzerinden sosyal, global ve kullanımı kolaydır. Ağsal iletişim ve sosyal medya bünyesinde neredeyse tüm piyasaları değiştirecek bir etkileme gücünü barındırır. Netscape ve Yahoo'yu hatırlar mısınız? Bu arama makineleri Google devi ortaya çıkıp piyasanın tamamını devralan ve kullanımı kolay olan çok daha yüksek özelliklere sahip yazılımıyla unutulup gitti. Peki MySpace'i hatırlar mısınız? Bu sosyal ağ Facebook ortaya çıkıp tüm piyasayı ele geçirince çabucak unutuldu. Bu devlerin hiçbiri insanlara ulaşmada herhangi bir reklam kullanmadı. Büyümeleri tamamen güvene, sonuca ve araçların en etkili olanına yani memnun müşteri ve ağızdan ağıza propagandaya dayalı. OneCoin an itibarıyla işte buna dayalı bir fenomen yaşıyor.
Şimdi önümüzde güçlü ve şeffaf bir fırsat var ve siz de jeton üretmek için milyonlarca madenci, satıcı ve tüccarın arasına dahil olabilir ve gelecekteki yerinizi hazırlamak için portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Elde ettiğiniz bu bilgilerle yeni çağın en ön saflarında olabilirsiniz. Zira gelişmekte olan yeni bir piyasa, global dünya ekonomisini değiştirmek üzere. Karar verebilme bilgiye dayalıdır ve siz de bu bilgileri video aracılığıyla size ulaştıran kişiye ulaşarak sorularınızın cevaplandırılmasını sağlayarak başlayabilirsiniz. Asıl soru, kripto dövizin geleceğin ekonomisini değiştirip değiştirmeyeceği değil. Asıl soru, ekonomi çağına hazır olup olmadığınız. Eğer hazırsanız bu finans devrimine katılın. Dünyanın en hızlı büyüyen kripto dövizinin bir parçası olun. OneCoin.